Gençler merhabalar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Nedir bu video derseniz, malumunuz bir, iki ve üç Kasım'da mikro orijinal yayınlarının iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu için ilk Türkiye genel denemesi yapıldı. Birbirinden kaliteli sorular sorulan bu denemenin çözümlerini, yani fizik soru çözümlerini dilimiz döndüğünce yapmaya çalışacağız. Tabii ki bu ilk video olduğu için T Y T soru çözümleriyle başlıyoruz. Hemen ne yapıyoruz? Birinci soru, birinci soruya geçiyoruz. Birinci sorumuzda gençler, Tolga yatay bir zeminde şekil birdeki gibi yan yana duran buzdolabı ve fırını yatay ve sabit bir F kuvvetiyle hızlandırmaya başlıyor. Daha sonra Tolga fırın ve buzdolabının yerlerini değiştirerek onları aynı F kuvvetiyle şekil ikideki gibi hızlandırmıştır. Sürtünmeler sadece Tolga'nın ayaklarıyla yatay yer arasında olduğuna göre hangileri doğrudur demiş soru bize. Şimdi şekil birdeki buzdolabı ve fırından oluşan sisteme etkiyen net kuvvet şekil ikidekinden büyüktür. Gençler şimdi bak, sadece buzdolabı ve fırından oluşan sistem demiş. Tolga'yı işin içine katmamış. Çünkü Tolga'nın ayaklarında sürtünme olsa da, bakın Tolga'nın ayaklarında sürtünme olsa da buzdolabı ve fırına hem burada hem de burada sadece ve sadece Tolga'nın uyguladığı F kuvveti var. Sadece Tolga'nın uyguladığı F kuvveti var. Dolayısıyla net kuvvet büyük değil eşittir. Şekil bir ve ikideki buzdolabına aynı, aynı sayıda kuvvet etki etmiştir diyor. Hemen bakalım, şuraları bir silelim. Bak, buzdolabına bir de F kuvveti var burada. Fırının uyguladığı bir tepki kuvveti var. N F diyelim. Ondan sonra zeminin uyguladığı bir tepki kuvveti var. Burada ise bakın, burada ise dikkat edin. Zeminin uyguladığı, kitleyeyim şunu. Zeminin uyguladığı bir tepki kuvveti var. Fırının uyguladığı bir tepki kuvveti var. Ve burada ayrıyeten bakın dikkat edin, Tolga'nın uyguladığı bir kuvvet var. Burada uygulanan kuvvet üç iken burada uygulanan kuvvet ne oldu? iki oldu. Dolayısıyla yanlıştır. Hatta ağırlığı da hesaba katarsanız burada dört, burada üç kuvvet olur. Ama şekil bir ve ikideki buzdolabına eşit büyüklükte net kuvvet etki etmiştir. Şimdi kütlelerim değişti mi? Hayır. E kütlelerim değişmediyse ivme de değişmedi. E, ivme de değişmediğine göre o zaman net kuvvet de değişmedi. Dolayısıyla Tolga'ya etki eden kuvvetler e, net e, ne demiş? Eşit büyüklükte et, kuvvet etki eder. Şekil bir ve ikide buzdolabına eşit büyüklükte kuvvet etki eder. Cevabımız C şıkkı. İkinci sorumuzda ise havada uçurulan bir drone'un ok yönünde izlediği yörünge şekildeki gibidir. Drone'un yörüngesinin K ve L noktaları arasındaki kısım doğrusaldır. Bak şuraya dikkat edin, şuraya. Şurası doğrusalmış. Hangisi doğrudur demiş. K ve L noktaları arasında ortalama sürati bu aralıktaki ortalama hızının büyüklüğüne eşittir. Şimdi gençler yörünge doğrusalsa, bakın yörünge doğrusalsa Cismin yaptığı yer değiştirme büyüklüğü ile alınan yolu birbirine eşittir. Dolayısıyla süreleri de aynı olduğu için cismin ortalama sürati ile e, yer ortalama hızının büyüklüğü de birbirine eşittir. Fakat bak tekrar söylüyorum, yörüngemiz doğrusal olacak ve yön değişikliği olmayacak. Dolayısıyla bu doğrudur. L M arasındaki ortalama sürati bu aralıktaki ortalama hızının büyüklüğüne eşittir. Hayır. L M arası dikkat ederseniz nedir? Dairesel bir yörüngedir. Çembersel bir yörüngedir. Olamaz. M noktasındayken K L noktalarına göre konumları eşittir. Zaten bakın K noktası ile M, L noktası yön olarak da değişiyor. Büyüklük olarak eşit olsa da konum vektörel bir büyüklüktür. Dolayısıyla gençler konumları eşit diyemeyiz. Cevabımız yalnız bir olacak. Üçüncü soruda Fethi öğretmen bir iletkenin iki ucu arasındaki elektriksel gerilim ile iletkenden geçen akım şiddeti arasındaki matematiksel modeli sınıf tahtasına direnç eşittir gerilim bölü akım şiddeti biçiminde yazmıştır. Öğrencilere aşağıdaki iki soruyu yöneltmiştir. Yazılan matematiksel modele karşılık gelen yasanın ismi nedir? Şimdi gençler R eşittir, bakın R eşittir V bölü I. I'yi karşıya atarsak, şeye basıyorum durmadan. I'yi karşıya atarsak ne olur? Var. Bu formül, hatta üstteki formül. V, bakın V bölü I oranı her zaman sabittir. Ve bu oran R'ye eşittir diyoruz. Bu hangi formüldür? Hangi yasadır? Ohm yasası. Ohm yasası. Dolayısıyla A şıkkıyla D ve E şıkkı elimizde kaldı. Akım geçen iki iletkenin iki ucu arasındaki gerilim iki katına çıkartılırsa iletkenin elektriksel direnci öncekine göre nasıl değişir? Şimdi düşün, şunu düşünebilirsiniz. Hocam gerilim artarsa direnç de artar diyebilirsiniz. Fakat yanlış. Neden? Bak ne dedim? V bölü I oranı her zaman sabittir. Gençler direnç sadece ve sadece Rho çarpı L bölü A'dır. Yani öz dirence, boya ve akıma şey alan, kesit alanına bağlıdır. Elimizde şöyle bir tel varsa şurası A, şurası L. Dolayısıyla gerilimin değişmesi direnci değiştirmez. Ama şunu derse bize mesela akım sabit gerilim arttı derse o zaman düşünebiliriz. Ama sadece gerilimin artmasıyla gençler gerilim iki katına çıkar, çıkıyorsa yani V iki V oluyorsa akım da iki I olur. Dolayısıyla R gene değişmez. Çünkü bu oran her zaman sabittir. Ohm yasasıdır. Dolayısıyla değişmez şıkkı bizim için burada geçerlidir. Şimdi dördüncü sorumuz gençler çok çok basit bir soru. Kelimeyi yakalarsanız gençler soru çok çok basitleşir. Gençler acil bu akşam videoyu çekmek zorunda kaldım. Dolayısıyla mekanımı değiştirdim. Daha önceki videolarımı izleyenler varsa mekanım burası değil. Bilgisayarla e, tablet sırtımdaydı. Hemen bulunduğum noktada dedim ki benim bir video çekmem lazım. Öğrencilerime bu akşam bu çözümleri yetiştirmem lazım dedim. Ve video çekmeye başladım hemen. Şekildeki X, Y, Z tencerelerinde bulunan ve kütleleri sırasıyla dört M, iki M, üç M olan aynı cins homojen çorbaların sıcakları eşittir. Bak sıcaklıkları eşittir. Şuraya dikkat. Bu bir. Buna göre X, Y tencerelerindeki çorbaların taneciklerinin ortalama kinetik enerjileri. Bu nedir gençler? Taneciklerin ortalama kinetik enerjisi nedir? Bak şöyle kutucuk içine alayım.
Nedir? Ortalama kinetik enerji gençler sıcaklık demektir. Dolayısıyla zaten sana burada soru demiş ki sıcaklıkları eşittir. E ortalama kinetik enerjileri de sıcaklığa eşitse, sıcaklık demekse dolayısıyla bunların kinetik enerjileri, ortalama kinetik enerjileri birbirine eşittir. Beşinci sorumuz böyle gençler, şöyle söyleyeyim, sorular çok güzel sorular. Tam Ö S Y M tarzı sorular ve bir kelimeyle bile bazen soruyu çözebileceğiniz sorular. Ö S Y M biliyorsunuz ki son iki bin yirmi beş sınavında gençler, iki bin yirmi beş sınavında da özellikle T Y T fizik sorular, bazı sorular tek kelimeyle kalem oynatmanıza gerek kalmayan sorulardı. Bu sınavda da mikro orijinal yayınlarındaki abilerimiz, hocalarımız bunu dikkate almışlar ve çok güzel sorular, dikkatinizi çekerim. Ada adezyon ve kohezyon kuvvetleriyle ilgili ifadelerin hangisi fiziksel açıdan doğrudur demiş. Dikkat edin. Adezyon elektriksel kökenli, kohezyon ise kütle çekim kökenli bir kuvvettir. Hayır, her ikisi de elektriksel kökenlidir gençler. Mikroskobik boyut, mikroskobik bak-, bakış açısıyla her ikisi de temas gerektiren kuvvettir. Evet gençler, mikroskobik boyutta her ikisi de temas gerektirir. İki madde arasındaki adezyon kuvvetinin büyüklüğü maddelerin birbirine temas ettikleri alana bağlı değildir. Öyle bir şey olabilir mi? Öyle bir şey olabilir mi? Şimdi şöyle düşün. Elimde iki tane madde var. Biri şu kadar alanda birbirlerine temas ediyorlar. Biri şu kadar alanda birbirine temas ediyorlar. Adezyon kuvveti neydi gençler? Birbirine yapışma kuvveti. Kohezyon kuvveti tutma kuvveti. E, alan ne kadar büyük olursa yapışma olayı o kadar fazla olmaz mı? E, düşünün şu kalemin ucunu gençler, şu kalemin ucunu getirip şu mouse'a yap-, yapıştırmak istiyorum. Bu, yapıştırmak istiyorum. Şu ucumu kullansam daha çok işimi görür. Şu ucumu kullansam. Dolayısıyla alan ne kadar fazlaysa yapışma kuvveti daha fazla olacak. Dolayısıyla yanlıştır. Cevabımız yalnız ikidir. Altıncı sorumuz, bir hoparlörün içindeki dia-, diyafram titreşimlerin titreştirildiğinde hava tanecikleri de titreşerek anlık olarak şekildeki koyu ve açık renkte gösterilen basınç bölgeleri oluşturur. Gençler yoğunluk neredeyse bakın tanecik yoğunluğu neredeyse orası tepedir. Dolayısıyla bak şu yoğunluk noktaları tepeyken seyrek noktalar çukurdur. Dolayısıyla oluşan periyodik ses dalgalarının dalga boyu hangileri arasındaki uzaklığa eşit olabilir? Dikkat, dalga boyu neydi gençler? Ya aynı özelliği gösteren iki nokta arasındaki mesafeye biz dalga boyu diyorduk. Dolayısıyla şunu biraz daha uzun çizeyim. Elimizde şöyle bir dalga varsa gençler, ya iki çukur arası bir dalga boyudur ya da iki tepe arası bir dalga boyudur ya da gençler aynı özelliği gösteren iki nokta demedik mi? Şurayı döndür, bak şurası dalga boyudur. Dolayısıyla burada bize tepe ve çukur verildiği için sadece tepe çukur üzerinden gideceğiz. Bakın iki tepe arası burada L ile M var ve iki çukur arası bakın K ile N arası gençler bak bir, iki, üç dalga boyudur. Dolayısıyla bakalım tek tek K ile L arası. Bak çukur tepe, çukur tepe. Dolayısıyla neredeyse bakın dikkat edin bir, bir buçuk dalga boyu olmaz. M N arası yarım dalga boyudur. Olmaz. Ama L M arası bakın şöyle sileyim. L M arası iki tepe arasıdır. Dolayısıyla doğrudur. Cevabımız yalnız üçtür. İhsan öğretmen şekildeki birim kare yatay düzleme dik olarak konulan düzlem aynaları arasında durmaktadır. K L M görüntülerinden hangileri İhsan öğretmenin doğrudan aynalarının birindeki görüntüsü veya görüntüsünün görüntüsüdür? Gençler bakın direkt görüntüsü diyorsa ne yapacağız? Aynalar arasındaki cisim ile görüntü arasındaki mesafe aynı olmak zorunda. Cismin mesafesi burada iki birimmiş şu soldaki aynaya. Dolayısıyla bak şurası zaten bir birim, şurası da iki birim. Dolayısıyla gene iki birim uzakta K, nokta, K direkt görüntüsüdür. Şimdi buradaki görüntüsü iki birime iki birim alırsak bak şurada olması lazımdı. Şurada olması lazımdı. Görüntüsünün görüntüsü olabilmesi için şurada olması lazım veya bak şurada üç birimse gene üç birim ötede olması lazım. Aynı hizada. Dolayısıyla L gençler hiçbir şey değil. Ne görüntüsünün görüntüsü, M de değil gençler. Dolayısıyla yalnız K, K görüntüsüdür. L ile M de ne görüntüsüdür ne de görüntüsünün görüntüsüdür deriz ve T Y T sorularının çözümünün son, sonuna geliriz. Ne yapıyoruz hemen gençler? A Y T soru çözümlerine bir sonraki videoya geçiyoruz. Hemen bundan sonraki A Y T videoları. Orada da çok güzel sorular ve çok güzel çözümler var. Eğer anlatımımı daha önce dinlemediyseniz Fiziğin Uğuru kanalında sizi bekliyorum gençler. Orada T Y T'leri attım, bitmek üzere. A Y T'leri de başladım. Ayrıyeten mikro orijinal yayınlarının e, T Y T soru bankasından da gençler konu özetli soru çözümü yapıyorum. Fiziğin Uğuru kanalında sizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.